<laughs> Bugün ne yapıyoruz? Hadi hazır mısınız? Markete gidiyoruz. Bugün markete gidiyoruz. Hadi arabanı bırak Cemre. Arabanı bırak bahçeye, çabuk gel gidiyoruz. Hadi Cemre, sen ne yapıyorsun? Hadi gidelim markete Züleyha. Markette ne alacaksın? Aklında bir şey var mı?
Ben alacağım.
Tamam, meyve suyu al sen. Sen ne alacaksın Züleyha?
Dondurma.
Dondurma. Senin de aklın fikrin dondurmada. Hadi gidelim o zaman. Gelin bakalım. Hadi düşün önüme. Aa, düştü. Koşma Cemre.
Arkadaşlar benim kardeşim birazcık hasta.
Evet, birazcık hasta ama bak koşarsan düşersin. Yavaş yavaş yürüyelim. Hadi gidelim bakalım. Dikkat bak, koşma dedim ama Züleyha, Cemre koşmayı. Gel bu tarafa. Hadi hemen gidelim. Tut elimi Cemre, hemen gidelim. Sen de gel Züleyha, hadi hemen gidiyoruz. Geldik işte kızlar. Hadi gel içeri girelim, buradan giriş. Bak bak hareketlere bak ya. Gel buradan giriş. Ne bakıyorsun Züleyha orada? Özüm gel içeri girelim. Burada meyveler var. Gel gel Cemre gel. Aa, Züleyha. Burada Cappuccino Assassino var. Duydu markete geleceğimizi, gelmiş buraya. Elinde hem de iki tane bıçakla gelmiş Züleyha. Nasıl gireceğiz içeri? Ne yapacağız Züleyha? Aa, arkanı döndü Züleyha. Züleyha orada diyor. Gel biz kenardan girelim gel. Gel biz kenardan içeri girelim Züleyha. Dikkat et Cemre, elimi tut. Biz kenardan girelim Züleyha. Bu bize zarar verebilir. Bak şu an bize bakmıyor Züleyha. Çabuk çabuk Züleyha. Züleyha çabuk. Açılmıyor mu? Açıldı işte Züleyha, gir gir. Bu gelmeden ah girdik be içeri. Aa, burada içeri gelmiş Züleyha. Züleyha peşimizden içeri girdi Züleyha. Züleyha peşimizden içeri girdi. Ne yapacağız? O şimdi duydu bir şeyler alacağımızı, peşimize takıldı.
Bana gitti.
Gel gel biz bir yere saklanalım, o bizi görmesin. Gel Züleyha gel buradan girelim gel.
Oyuncak benim.
Gel biz buradan girelim, o bizi görmesin. Şimdi peşimize takılmış zaten, her yerde bizi arıyordur abur cuburlarımızı almak için Züleyha. Gel bakalım şuradan bakalım, içeride mi hala Züleyha?
Bilmiyorum.
Gel şuradan. İnşallah orada değildir ya. Çıkmıştır dışarıya. Bir de elinde iki tane bıçakla Züleyha, biliyor musun?
Evet biliyorum, zaten görmüştüm.
Gel buradan bakalım. Bekle bekle. Buradan bakalım. Gel Züleyha gel, çıkma gel buradan. Bu rafın yanında durun biz bakalım. Cemre sen dur bekle. Buradan bakacağız şimdi. Züleyha orada duruyor Züleyha ama arkası bize dönük. Züleyha gel gel, bizi görüyor Züleyha. Bizi görmüyor şu an. Bizi görmesin sakın, gel.
Evet sakın bizi görmesin.
Evet o nasıl takıldı peşimize, elinde iki tane bıçak bir de, biliyor musun? Sessiz olalım, sesimizi duymasın, gel. Gel hemen bir şeyler alıp çıkalım o bizi görmeden, çabuk çabuk. Hadi bir şeyler alıp hemen çıkalım Züleyha, Cemre çabuk.
Baba doyar.
Eyvah eyvah, ne yapacağız, nasıl peşimize takıldı? Onu mu alacaksın?
Bunu alacağım.
Bunu mu alacaksın Züleyha, sen bebek misin?
Evet bakın bana evde Ben yiyemiyorum.
Züleyha o bebekler için. O bebekler için gel hadi biz başka bir şeyler alalım. Hayır Cemre onu bırak. Onlar bebekler için. Hadi çabuk çabuk gel Züleyha, bak zaten peşimizde biri var. Çabuk çabuk. Gel bakalım Züleyha. Aa, bu da oyuncak bakıyor burada. Hayır gel ablaya gidelim. Bak ablayı götürür yoksa. Ablayı göremeyiz. Abla da dondurmalara gitti hemen. Dondurma mı alacaksın Züleyha?
Aslında istiyor.
Bence dondurma almayalım.
Tamam mı?
Hayır Züleyha bence dondurma almayalım. Ama al, boş ver ya. Gel hadi gel biz başka bir şeyler bakalım. Bak burada kek falan var. İstersen kek falan alabilirsin.
Hayır, ben dondurma yedim.
Aa, dondurma diye tutturdu. Züleyha siz kendinizi mahvediyor. Bak Cemre üşüttü bugün zaten dondurma yedi. Hadi al bakalım. Bir tane de ablaya al bak. Kardeşi ne kadar akıllı. Kek aldı kendine. Bir tane de meyve suyu alacak. Hadi sen de öyle yap bence. Bak sana da aldı. Almıyor Cemre, biz alalım gidelim. Gel biz meyve suyu alalım. Hadi gel. Çabuk gel gidelim bir de meyve suyu. Sen niye almadın Cemre? Hadi kendine al. Al gel sen al. Sen al gel. Gel bir de meyve suyu alalım. Hadi gidelim bakalım. Gel bakalım Züleyha, hadi gel Züleyha, dondurma almayacaksın. Züleyha dondurma bırakır mısın? Almıyoruz Züleyha. Züleyha dondurmayı bırakır mısın? Züleyha bırak, çabuk bırak Züleyha. Hayır dondurma almıyoruz. Bak Cemre zaten yedi bir gün hasta oldu. Bir de sen hasta olup başımıza düşme Züleyha, gel. Tut elimi. Züleyha yerden kalkan küstün mü? Tamam ben seni burada bırakıp. Evet bak Cemre'nin ateşi var. Ben seni burada bırakıp gidiyorum. Cappuccino Assassino gelip seni alsın. Ben gidiyorum, bak elinde bıçak da var Züleyha, biliyor musun? Hadi gidelim biz. O orada kalsın Cemre. Gel biz meyve suyu alalım. Gel. Gel o orada kalsın. Hadi al bakalım hangi meyve suyu onu mu alacaksın? Aferin sana. Hadi gel bakalım. Bakalım Züleyha nerede? Cemre gel bakalım Züleyha'yı bulalım hemen. Züleyha yok ortada. Aa, gel. Gel bakalım. Aa, hala burada elinde dondurma ya. Züleyha bak sözümü dinler misin? Züleyha. Geçirmeyeceğim, sen al. Ben geçirmeyeceğim onu. Sen alabilirsin ama ben geçirmeyeceğim onu. Ben onu almayacağım Züleyha. Hadi Züleyha onu bırak, onu evet. Evet onu akşam alacağız. Bak kardeşi ne kadar akıllı. Akşam alacağız bunu. Koyalım hemen şunu yerine. Hadi buradan kendine bir şey al. Bak bir sürü şey var. Kek falan var. Hadi Züleyha al bakalım. Hadi al.
Ben alacağım.
Sen de al.
Şundan aldım.
Bir de kek al, bir de meyve suyu al istersen. Olur mu? Hayır Züleyha, o kardeşinin boğazında kalıyor. Görmedin mi bir sefer boğazında kaldı.
Bu kadar kalmaz kaldı.
Hayır Züleyha, öyle şeyler almıyoruz. Öyle şeyler tehlikeli. Tamam onu al. Aferin sana.
Meyve suyu istiyorum.
Hadi gel bir de içecek alalım. Tamam sen de ondan al. O zaman şunu bırak. Bunu yemezsin sen daha. Aa düştü. Tamam ben aldım. Gel bakalım. Al. Hadi gel. Aa, yine düşürdü. Al Cemre, hadi gidelim ablaya. Gel bakalım abla nerede? Gel gel gel.
Baba geliyor.
Aa, burada ne bakıyorsun Züleyha? Haribo bakıyor. Züleyha, onun bak yemiyorsun öyle. Züleyha onları yemiyorsun.
Yiyorum.
Züleyha bu kadar fazla bak çok şey aldın. Onu alma artık, tamam mı?
O zaman hangisini bırakayım?
Hı?
Hangisini bırakayım?
Züleyha bence şunu bırak. O zaman bunu bırak.
Hayır ben.
İkisinden birini seçmelisin. Şunu bırakalım. Bu güzel değil zaten.
Tamam. Evet.
Hemen yerine asalım.
Bunları alalım.
Evet onlar daha güzel. Hadi gel bakalım. Hadi Züleyha gel, çıkış bu tarafta. Gel. Aa Züleyha gitme gitme.
Aa, buna bana asasino burada.
Züleyha. Cappuccino Assassino orada Züleyha. Gel Züleyha. Gel gel buradan çıkalım Züleyha. Bak tam da çıkışta bekliyor biliyor. Bizim oradan çıkacağımızı orada bekliyor bizi.
Başka bir yerden gidelim kasaya.
Evet evet gel. Gel başka bir yerden. Aa buradan da gidiliyormuş. Gel buradan gidelim, o bizi görmez. Ya da şuradan gidelim. Bu buradan da görür bizi. Gel gel buradan kasaya gidelim Züleyha. Hah, buradan gidelim, o bizi buradan görmez. Çabuk çabuk gidelim Züleyha bizi görmeden. Züleyha çıkalım çıkalım çabuk çabuk. Aa, sonunda çıktık, hadi gel. Tut elimi. Gel gel Züleyha, Cemre çabuk. Gel buradan gidelim. Hadi parka gidelim hemen bizi görmeden. Çabuk gidelim.